Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saç ne böyle ya? Bugün sizlerle beraber rahatlatıcı waxing, yani ağda, boncuk ağda videolarını izleyeceğiz. Böyle tıkır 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 diye dökülme sesleri. Ondan sonra o böyle ağdaların inci beyazlığı veya o renkleri çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum. O <laughs> renkleri seviyorum. O böyle tıkır tıkır seslerini seviyorum. O yüzden şimdi sizinle beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Haydi videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar videonun başında söylemeyi unutmuşum. Lütfen kanalıma abone olun. Ve videoya geçmeden önce hemen bir beğeni atın bakalım. Hadi videoya geçiyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi oturdum ve beraber videomuzu izleyeceğiz. Saçlarımı geri atayım şöyle bir rahatlayalım. Evet. Şu şekilde başlatıyorum hemen. Ben burada, siz burada veya burada. Bu sefer burada izleyin ya. Çünkü burası daha beyaz, daha düz. Evet, ben şöyle yapayım. Şu şekilde oturayım. Siz de burada izleyin. Bence güzel olacak. Of, çok sıcak. Evet, videomu başlatacağım. ASMR olduğu için. Neydi o? Unutuyorum. Neyse. Yani ASMR videosu olduğu için sesini açarak izleyeceğiz. Baya böyle açacağım sesini. <laughs> Bir şeyler bir şeyler. Neyse. Evet arkadaşlar, başlıyorum artık videoma. Çok fazla uzatmadan bir 12 dakika, 11-12 dakika kadar, 11 dakika 40 saniye videomuzu izleyeceğiz. Ondan sonra ben böyle hem videonun içerisinde hem de videodan sonra eğer yorum olursa yapacağım. Başlıyoruz. Başlıyorum. Evet, başlattım. Saçımı çekeyim de öyle. Başlattım. İnci gibi bembeyaz. Çok güzel. Evet, eritiyor böyle, çeviriyor. İçine falan böyle yapıyor. Deşiyor şu an. Tekrar kapadı, tekrar açtı. Evet, çok güzel olmuş. Çok güzel, inci gibi.
Let's do this.
Abla o kadar iyi bekletmiş ha. Bayağı sürdü.
What have I done? Oh, I'm scared. Ow! Don't try this at home. I'm bleeding.
Oh my god. That was the most painful thing I've ever actually done in my life.
Ablanın dediğini bilmiyorum. Koltuk altı kanadı ablanın ama böyle bir kere çekseydi o kadar olmazdı bence. Yapamadı. <laughs> Korktuğu için de böyle oldu. Veya azıcık azıcık sürseydi daha iyi olurdu. Bu da eritiyor, yıldızlara koyuyor. Çok güzel akıyor. <laughs> Böyle diye hop ucunu siliyor. Ay temizleyecek. Oh, bu çok güzel. Evet. Kenarlarda kaldı. Beni duyduğu gibi kenar bir tane atıyor. Wax. Flame. Herhalde şey ağda sonrası yağ veya ağda yağı işte. Onunla tekrar böyle bir yapıyor. Işıl ışıl oldu. Kırmızıya bakın. Çok güzel. Ben şu an mavide değilim, kırmızıdayım. <laughs> Evet, o nasıl renk? Karamel mi diyorlar o renge? Mavi var ya, şu an çok güzel görünüyor gözüme. <laughs> Evet, açtı bayağı böyle pıt pıt. Evet. Eriyor. Normal bir şey. <laughs> Yemek yaparken gibi karıştırsana. Vallahi karıştır ha. Çok acayip bir mavi oldu. Aa, bacağını yapacak. Hadi bakalım. Hepsini alacak mı? Oo, çok güzel oldu ha. Evet. Ay koyu mavi. Yalnız çok güzel renk. Renklere bayılıyorum. Aa, mor gibi oldu kız. Aa, noktalar akıyor. Düzleştiriyor üstünü. Beyaz. Ay inci gibi böyle parlıyor o da. Çok güzel. Gerisini çekmeceye boşaltıyor. Ya böyle boşaltacağına niye böyle 2 saat uğraştın ki? Böyle boşaltacaksın. Ay çok güzel. Rengi çok güzel. Çok, çok güzel. Çok güzel oluyor. Pembe. Favori renklerini yapar mısın demiş sanırım. Evet. Karıştırıyor.
Azıcık oldu ama ne yetecek ya? Böyle aldınız mı boya alıyorsunuz. Yalnız rengi güzel oldu. Fena olmadı. Karıştıkça değişiyor. Yani morumsu gibi bir şey oldu. Pembe. O ne? Bacağına bir şey sıkıyor. Bayağı da sıktı ha. Sürüyor onu iyice. Ha, talk pudrası, bebek pudrası yani. Pudra da sürdü. Yalnız o pembenin böyle kıvamı. Çok güzel. Çok güzel yoğunluğu. Şeffaf meffaf değil. Baya böyle yapıştırıcılar gibi. Sakız gibi. Oo, iyi aldı. Niye kopardı onu şimdi? Tam kaldı. En black. Oğlum alma gövdesi çok güzel değil mi ya? Seslere bak. Çok güzel. Beyazımsı bir şey oldu. Keşke şurada ne yazdığını anlasam. Gri gibi bir şey oldu ama ya. Kalıplar da güzel. Oo, paket açım. Bir sürü tahta spatula almış. Pembe ağda almış. Oo, ağda şeyi de almış. E varmış zaten. Niye aldın ki tekrar? Black set. Hepsini döktü sandım var ya. Şu kadarcık bir şey zaten, el kadar. Pudra sanırım. O ıvır zıvır şey. Yağ. Ay maşallah. Ay pembenin yoğunluğu. Turuncu. <laughs> Çok seviyorum turuncuyu. Çok canlı bir renk. Bu aralar şöyle canlı renkleri seviyorum.
Turuncuyla sarıyı karıştırıyor. Karıştırıyor. Ne olacak? Gene açık turuncu falan olur herhalde. Ne olabilir ki başka? Kapattı. Ne çiçek bir renk. Gökkuşağı mı yapacaksın? Acaba? Evet, gökkuşağı yapacaksın. Güzel oldu. Güzel oldu. İnşallah hiç karıştırmaz. Aynı şekilde eritir. En son iyice eridikten sonra karıştırır. Ama azıcık karıştırsaydım ya, azıcık daha bekleseydin. Sarılar azıcık kılık kılık duruyor daha. Neyse yayıyor.
Ew.
Ne oldu ki? Yuh. İki tane makine alıyor. Evet, boncuk. Turuncunun canlılığı. Ve parlıyor ya. Parlıyor. Mis gibi parlıyor. Çok güzel parlıyor. Ay, çok güzel bir renk oldu ya. Ne oldu? Yok kız. Maviyle mor arası böyle değişik bir şey oldu. Ben ama var derim yine erkek. Turuncu da diğer kalan <laughs> yerleri böyle. Bayağı da ağda varmış yani. Onları tekrar kullanacak sanırım. Maviş. Yeşil. Pembe. Mor. Pırıl pırıl bir metalik bir renk. Mavi erimiş bayağı.
Gri oldu. Gri oldu. Yani pembe. Çok güzel. Full in the top. Full olur mu diyor yani. Anlamadım. Can you full it to the top? Ay bu rengi pek sevmedim be. Diğer ne güzel renkler varken bu renk. Yani bulamadım. Ama müzik girdi şimdi ya. Neyse. Kapadım sesini. Bitti mi? Bitti. Bitti. Evet. Sanırım bitti. Evet arkadaşlar. Şöyle geleyim. Şöyle güzel. Şöyle yapalım. Hop. Çirkin oldum ama neyse. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, yorum atın ve kanalıma abone olun. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sürü izleyen var. O izleyene kadar abone olan olsa var ya, daha çok izleyen olacak. Daha çok kişiye böyle oh be diyecek. Ama yok. Neyse, abone olun arkadaşlar. Sakın unutmayın, abone olun. Bu video bu kadar da bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Bay bay.